Zaten bin yüz liraydı, sanki bin yüz lira arttırmış gibi bir izlenim verdi.
bin T L diye
Ha, bin, pardon çok özür dilerim. bin T L'ydi. bin yüz lira, yüz lira arttı. Ya sanki böyle yüzde yüz bir arttırım gibi bir ima vermeye çalıştı. Bir şeyde bulundu, imada bulundu. E, bin beş yüz lira da az açıkçası, öyle söyleyeyim yani. C H P'nin söylediği miktar da şu anlık az. Çünkü o zamanki e, piyasayla şu anki piyasa, devalüasyon piyasasının bir neredeyse bir yüzde kaç, yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir fark var arada. E, bu yüzden çok az olduğunu düşünüyorum. O miktarında emekliyi kurtaracağını düşünmüyorum. Açıkçası şu an kiralar olsun, e, yem-, yemek masrafları olsun. Mesela bakkala, markete girdiğinde, e, çıkamıyorsunuz. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz lira aşağıdan, e, alışverişini yapmadan tek seferde çıkamıyorsunuz. Yani en fazla ev yemeğine falan gider o para, öyle söyleyeyim. Yani herhangi bir maaşa, herhangi bir kiraya, herhangi bir elektrik suya pek fazla yeteceğini düşünmüyorum. Yani yine mağdur olan emekliler olacak, yine, yine biz olacağız, öyle söyleyeyim.
Yeterli diye düşünüyorum ülke olarak yani fazla harcama yapmamamız gerekiyor aslında da ama oluyor işte. Mecburen oluyordur belki ama ama bu harcamaları biraz daha kısıtlarsak daha güzel olacak. Mesela elektriği suyu kesik olan insanlarımız çok ha. Bakın kaçak elektrikten şeylerde sürünenler çok, cezaevlerinde çok. Yazık günah bak insanların beş tane, üç tane, iki tane, dört tane, beş, üç tane çocukları var. Bedavadan cezaevlerinde yatıyorlar. Yazık günahtır.
Ya emekliler zaten e, yani yeterli değil ama ülke şartlarına baktığımız zaman ha bu da güzel bir şey. Hiç verilmeseydi. Bak bu da güzel bir şey. bin lira ya da bin yüz lira ya da bin beş yüz lira neyse, hani devlet keşke beş bin lira verebilse. Bunu da söyleyelim. Yani e, Allah razı olsun diyelim.
Kesinlikle e, her şeyin üstüne zam geldi. Ben şu an tek kişi yaşıyorum ve seksen dört lira bana elektrik faturası geldi. Bakın sadece evimde televizyonlarda akşam üzeri haber izliyorum. Bir tek de buzdolabım çalışıyor ve seksen dört lira. Ben ütü yapmıyorum, doğru düzgün çamaşır yıkamıyorum. Çünkü ayda iki sefer anca açıyorum makinemi. Böyleyken bu bana geliyorsa iki üç çocuğu olan, işi olmayan insanlara bu fatura çok yüklü geliyor. Bu kadar elektriğe, suya, doğalgaza, yemeğe, içmeye zam ver, verdiğiniz halde ve siz tutup biz emeklilere yüz lira, bakın biz bunu da hiç vermeyin bence. Alın siz kullanın. Çünkü siz alıştınız yemeğe içmeye, buyurun size veriyorum. Annemin ak sütü kadar da helal ediyorum, sizin olsun. Ama ben şunu diyorum, yüz lira bir zam değil. Çok yanlış yaptı Cumhurbaşkanı, çok üzülüyoruz. Bugün tutup bir C H P bin beş yüz diyorsa, diğer kurumlar daha fazla diyorsa bin yüz lira çok komik bir rakam. Çok ayıp etti. Ben çok üzülüyorum. Teşekkür ederim.
Emekliye sormak gerekiyor. Yeterli mi acaba?
Yani bin yüz lira ülke şartlarında hiçbir insana, hiçbir emekliye yetecek bir meblağ olmadığını düşünüyorum. Ee, biz hep idare eden bir toplumuz. Ama idare etmenin de altına indik şu an.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Cumhuriyet tarihinde emeklilere veren tek bir adam budur. Bu reisimizdir. Ne verirse de Allah bereket versin. Daha önce bu da yoktu. Bunu da veriyor. yüz lira da olsa, bir lira da olsa başımızın üstüne. Vermese de başımızın üstüne. Yapacak hiçbir şey yok. Devletimiz sağ olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Evet.
Ben de onlara şunu soruyorum, bütün devlet bakanlarına. İnsanlara bin lira, bin yüz elli lira verirken o koltukta Türkiye için ne yapıyorlar? yirmi bin, otuz bin maaş alıyorlar değil mi? Bu ülkenin vatandaşı ne maaş alıyor? Ne yapıyorlar oturup da? Kavgadan başka bir şey var mı gördüğünüz? C H P, M H P, AK Parti, H D P sürekli kavga. Bu ülke için ne yapıyorlar? Allah aşkına soruyorum ya. Ya ben hani insan ayrımım yok. Kesinlikle e, insan ayrımı yapmam. Kürt, Türkmüş, Lazmış, Çerkezmiş, Ermeniymiş. Biz böyle şeyleri bilen bir ülke değildik zaten. Bu hale geldik. Niye sen ülken için savaşmıyorsun da AK Parti şöyle demiş, C H P böyle demiş, yok M H P böyle demiş. Ya ben Türk'üm ve Türkiye'yi seviyorum. Bence böyle düşünülmesi lazım.